Arkadaşlar arkadaşlar bugün ee, bugün arkadaşlar şekeri insan dönüştürdüm şu tek boyun zaten. Bakın bunu insan dönüştüreceğim arkadaşlar. <laughs> Şimdi insanın kalbine çıkacak. Bir de Violet de yirmi dört saat çekiyor işte. Violet ve şekerle. Lan. Heh, Violet tatlım gel sen buraya, şeker sen de gel. <laughs> Şeker peşine mi git? Evet, çok tatlı değil mi? Neyse gitsin o. Eee senin var mı? Neyse ee, biz oyun oynadık. Abi biz tabağı da sayıyoruz ya. <laughs> Ya çünkü buraya gelene kadar neler yaptığımızı biliyor musunuz? Pastanın diline çıkana kadar, sonra bir yere çıkamayınca ben şunu yaptım. Sonra şeker çıkamadı. Sonra sonucundan tuttu şeker, sonra şeker sunucuya gitti. Tekrar çıkamadı. Ben çıkabildim çünkü benim hasam var. <sighs> Abi yeter eks. Ben hasa dedim süpürge diye. Ben iki saattir çalışıyorum, o yüzden ben direkt biz tabağa sayıyoruz ya. Kardeşim biz tabakta çıkacağız. Pat değil çıkmamız gerek yok. İstersen ben zaten asayı çıkarım Violet'te. Neyse arkadaşlar. Şekercim sen yanına cips mis getirdin mi? Ya. Nasıl yok? Ya. Nasıl getirdim? Getirmedim işte. Neyse. <laughs> Ben bu arada. <laughs> Şeker neden dans ediyorsun? Dans edin mi? <laughs> E, Violet getirdin mi? Ee, bir şey söyledim. Sen getirmedin mi? Tamam. Haklı. <laughs> Tamam. Durun bak size şimdi ne getirdim. Ne getirdim tahmin et. Tabii ki de pamuk şeker. Bir sürü pamuk şeker hem de. Yani çok değil ama üç tane getirdim içimizde de. Bu arada kazanılan ne var ya? Şekerin peti. Şu kaplan mı var? Evet. Çok güzel. Ay bayılıyorum. yirmi altı lira ya. Kazanan değil. İyiymiş. Ben kızım. Bana verir misin? Tabii ki bir yerde. Tamam bakalım. Pamuk şeker. Çok güzel tadı. Tamam şimdi de şeker verelim. Al şeker. Senin yok değil mi? <laughs> Al insanlık. Tamam ya, teşekkürler. Evet arkadaşlar, ee, tamam şeker yediğimize göre, tatlı tatlı konuştuğumuza göre bir evet ben şişedim. E ne yapak?
Ben de susadım ya. Ses suyu yok mu? Hmm. <laughs> Gerçekten mi? Bu merak falan getirmedim şeker. Param az ya. Bin altın kaldı zaten. Aa bu arada dinozor kıyafeti giyelim mi Meyra? Olur. E benim dinozor kıyafetim yok. Evet çünkü sen insan. <laughs> Neyse biz giyip geliyoruz o zaman. Dur giyelim hemen. Geldik. Arkadaşlar kıyafetlerim çok güzel. O değil de arkadaşlar ben bu kıyafeti dün bilmiyordum. Masalları da bilmiyordum. Bana vermemişlerdi. Ama ikinci hediyemde yani bugünkü hediyemde dinozor kıyafeti bu hesabıma da şekere de bana da geldi arkadaşlar. Mutlu oldum. Şeker sizce kim kazanır? Ben. Ben. <laughs> Ben. Biliyorsan mısın? Evet. Beni öptün mü? Lütfen canım. Neyse ne yapak şeker? Hmm, bilmem. Bu arada sen yeni gözleri mi aldın? Evet çok güzel değil mi? Hmm, lens almış. <laughs> Ben de buradayım. Pişiyorum ya. Göremiyor musun? Ay beni kucağına. Ee, susuyormuş. E, Violetçi. Ee, biz şimdi ne yapak? Su mu alak? Suyun var mı? Tamam ya tamam var. Oley. Dur suyu vereyim. Su neredeydi? Ay yok bu kitap. Yok bu uçan balon. Valla ben uçarak giderim ha. Yani uçak pasta dilimlerine giderim. Demek istedim. Ben başka bir yere gidemedim. Hmm, peluş oyuncak var. Pamukun balon hali var. Şekerler var. Dondurma var. Süt ister misin? Hmm. Hayır, mısır var. Oley acaba. Tamam. O şarkı söyleyebiliriz. Gitar var yanında. İğne var. İğne mi? Ne alaka? Ha bu mark varmış arkadaşlar. Durun bu markı fırlatalım. Gel şeker gel Violet oynayalım. Tamam. Violet geç karşıma. Geçtim. Ya Violet bu kadar yakın değil. Tamam arkadaş. Atıyorum. Tut Violet. Ay şeker tut. <laughs> Yine bana geldi. Tut şeker. Aa bana geldi. Ya neden ya? Neyse. <laughs> Başka ne oynayak? Ya kızlar şişedim. Aa bakın bu onu iç. Ha teşekkürler. Öyle desene ya. Teşekkürler. Ne demek? Neyse gelin. Hmm, ne oynasak? Vampir köylü oynasak mı?
<laughs> Ben vampir köylü oyunda bayılıyorum. E, üçümüz nasıl oynayacağız? Evet, evet. Şimdi bir tane vampir olur. Ben mesela vampir olsam şekeri öldürürüm. Sonra Violet öldürürüm. Kazanırım. Çok komik oldu. Zaten vampir oldum, çok belli oldu bir söylese. O zaman hmm, ben size yumurta kırıyorum. Gerçekten bak, şekilli yumurta bak. Şimdi dinozor yumurtası bu, ben bunu kırıyorum. Aa, dinozor yumurtası mı bu? Evet. Kırayım ben. Dinozor <laughs> çıkacak içinden. Bilmiyorum. Kırdım. Neyse. Bu normal yumurtaydı. Ben de bir şey sandım ya. Al bir ara senin için de buna gittim. Yani mor değildi ama güzel. İyi, çok güzel değil mi? Evet. O değil de şimdi <laughs> ee, bir şey söyleyeyim, tabaktan kimse çıkmayacak. Ee, biz çıkmayacağız böyle. Sen çıkmak istiyor musun? Yok, ben de çıkmak isteyeceğim. Nereye gidiyorsun? Atlayacağım ben. Lan atlama lan, öldü. Abi atlarsa kaybeder. Ay, ay bir kaybediyordu. Bir dakika, evcil hayvanı gördüm sanki. Evcil hayvanı gördüm. Heh bak, ben de evcil hayvanımı götürdüm de görünmüyor. Ay ve bak yumurtayı açtım Pamuk. Ay Violet işte bak bu çıktı. Ben de açtım, çıktı işte. Eee şimdi ne yapacağız? Evet mi? Çok sıkıcı burada. Saklamaç mı oynasak acaba? Nasıl yani? Ben sayıyorum. Hadi siz saklanın. Bay bay. Bir, iki, tamam. Ama bak patlatımdan çıkmayın ha. <laughs> Tamam. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Sağım, solum, sobe saklamaya ne var? Bulacağım sizi. Bakalım. Nerede olabilir? Şeker buldum seni. Ha. Ya neden ben? Biliyorum.
Tamam ya. Violet nerede? Violet burada. Violet buldum seni. Violet. Lan Violet gitmiş. Abi biz aramaya mı çıksak acaba? Bilmem. Evet ben kazandım. Violet gittiğine göre biz kazandık. <laughs> Ben kazandım yani. Ben buradayım, beni görmüyor musun? Ya seni sevebiliyorum, ne oluyor lan? Violet. Violet mi oldu? <laughs> Lan Ahmet'e sığınma kaçacağım. Neyse, Violet gittiğine göre ikimizden biri kazanacak. Ya sen ya ben. İyi kitapta. Bilek güreşi. Ne? Bir, hadi gel taş kağıt makas yok. Taş kağıt. Nasıl yapacağız? Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Aa, hep aynı şeyi yapıyoruz. Evet. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Abi kaybettim. Heh, ben hakem olayım. Ee, Hümeyra kazandı. Abi berabereydi. Ha biliyoruz geri geldi. Şimdi ne olacak? Bir şey olmayacak yani. Hümeyra düşeceksin, ne yapıyorsun? <laughs> Ay teşekkürler bir verdin. Düş ya düş. Düş, ben seni taşıyacağım. Hümeyra ben seni taşıyayım mı? Hayır şeker. Beni taşımasın. Ben seni taşımak göndereceğim. Ama gönderemiyorum. Ay, taşıyamıyorum diyemiyorum. Neyse ben kaçayım bari. Dur ya <laughs> dur. Böyle sür şunu. Dur ona bir şey diyeceğim. Ondan bir takas yapacağız. Tamam. Güzel petler var. Peki. Kapara mı istiyorsun? Evet. Tamam, ben kaparanın karşılığında sana sana şey vereyim. Ee, renkli koyun. Gerçi bende var ama benim şahane kötüymüş abi. Güzel bir şey ver ha. Bu da beşinci seviye olup mor kapara var bile. Ya, ya ben bunu ne verebilirim ki şimdi yaygın olsam. Domuz ister misin? O domuz satılmıyor iyi mi? İyi tabii ki.
O arkadaşlar renkli kötü çok da İnci. İnci abi, ben İnci'nin öldüğünü sanmıştım. İnci. <laughs> Abi ben şu an çok mutluyum. İnci. Sana İnci vereyim mi? Ver. Vermeyeceğim. Hadi bir şey ver bari. Ben de kabul edeyim. Tamam. Bir tane taş çekim var. Abi ben sana aşırı bir şey yapmam telefon sana. Yapacağım. Abi ben yakın bir şey vereceğim. Tamam ver. Neyse abi ben şey vereceğim. Abi git.